Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bayat ekmeklerimi nasıl değerlendirdiğimi göstermek istiyorum. Bayat ekmeğimi alıyorum. Köşe kısımlarını kestikten sonra orta kalınlıkta hepsini dilimliyorum. Dilimlediğim ekmeklerimi bir kenara alıyorum. Derin ve geniş bir kase alıyorum. Ekmeklerimizi içine rahatlıkla batırabilmemiz için. Sonrasında içine 4 tane yumurtamızı koyuyoruz. Güzelce çırpıyoruz. Çırptığımız yumurtanın içine yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı sütümüzü ekliyoruz ve iyice çırpıyoruz. Sonrasında isteğe bağlı olarak çeşitli baharatlar kullanabilirsiniz. Ben pul biber, nane, karabiber ve tuzumuzu ekledim ve devam çırptım. Sonrasında üzerine maydanozumuzu, maydanozun üzerine de kaşarımızı ekledim ve devam çırptım. Hazırlamış olduğum yumurtalı harcımızı ekmeklerin yanına aldım. Dilimlerimizi birer birer alıp yumurtalı harcımıza buladıktan sonra fırın tepsisine dizdim. Dilimlerimizi yumurtaya buladığımız zaman bazen üzerine kaşarlarımızdan gelmeyebiliyor. Öyle olduğu zaman ben de kasenin içinden kaşarlardan alıp ekmeklerin üzerine iyice dizdim. Sonrasında evde olan malzemelerinizden isterseniz kullanabilirsiniz. Ben bir parça sucuk aldım ve küp küp doğradıktan sonra ekmeklerin üzerine dizdim. Son olarak rendelemiş olduğumuz kaşarları ekmeklerin her tarafına gelecek şekilde üzerlerine güzelce yerleştirdim. Isıtılmış fırında 200 derecede 10 dakika pişirdim. Pişen dilimlerimizi ister yumurtalı ekmek niyetine, ister pizza niyetine afiyetle yiyebilirsiniz. Pişirmiş olduğumuz ve yumuşacık olan yumurtalı ekmeklerimizi deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Paylaşımımı faydalı bulduysanız videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.